Geldim.
Saçların ıslanıp, ellerin bana
Baba geldi.
Neymiş? Bak eline bak, ele bak.
bağlı, utanır söylemez, diz çöküp sana
Çak yapıyor, çak yapıyor, çak bak, çak.
Boyu kadar bebek mi aldı?
yalvarırım.
Ee, ahiren olsun.
Bakların bana nasıl da yakınken öyle, bu rüyadan biri, biri beni uyandırır,
Şevkat şey ya, gelirken mandalina da alır mısın? Canım çok çekti.
Hadi koca olan afiyet olsun.
saatler geçmiyor, rüzgar artık esmiyor, bana senden kalan hatıralar da yetmiyor, ellerim üşüyor, fotoğraflar konuşmuyor, bu zalim dünyada hiçbir şey beni ısıtmıyor.
Merhaba, e, Esin ben.
Bir sahne kurmuşum,
Başınız sağ olsun.
coşmuşum seninle ağlayıp saatlerce konuşmuşum, verdiğim sözleri birer birer unutmuşum.
Ne? Ne oldu Esin? Ne oldu?
Üzgünüm sevgilim, düşlerimle savrulmuşum, bu da bu karları nasıl taşır anlamadım.
Şevkat ölmüş. Ne? Aa, ya ne diyorsun Esin? Dur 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 Esin dur Esin dur.
Ben bir kez vuruldum, bir daha hiç kalkamadım. Sevmeyi denedim, afalladım afalladım, denedim olmadı. Hiç kimseye inanmadım. La ra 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 ra, ra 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 ra. Ra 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 ra. Ra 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 ra. Ra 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 ra. Ah canım sevgilim, derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım en azından bugün.
Olmuşsa ölmüşse çare bulunmaz.
Bugün de sonbahardayım, soracak olursan ben şimdi uzaklardayım. Ah canım sevgilim, derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım en azından bugün. Bugün de sonbahardayım, soracak olursan ben şimdi uzaklardayım. Ben sana gel dedim, içimde kaybolan papatyalardı gözlerim. Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim. Hayatı kahrolan gibi gururu ayaklar altına alınmış biri gibi ben sana
Bora, çok özür dilerim ama ben Şevkat'e aşığım.
Seninle görülecek bir hesabımız var.
Papatyalardı gözlerim. Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim. Hayatı kahrolan gibi gururu ayaklar altına alınmış biri gibi.
Kadın belgeleri verin. Komple satın aldım. İstediğini yap.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ben sana gel dedim, içimde
Esin.
Gel sevgilim.
kaybolan papatyalardı gözlerim.
Senin sevgilin diyen ağzını yerim kız ben.
Eski bir radyodan çalan şarkıyı
İyi ki geldin sevgilim. İyi ki varsın.
hayatı kahrolan gibi gururu ayaklar altına alınmış bir.
Bu evde anılarım var bir sürü. İyi ki yanımdasın. İyi ki sensin.
Tamam be tamam.